Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Birçoğunuz obsidyenin hayatta patlamayacağını biliyordur. Herhalde biliyorsunuz. Normal kendi dünyamı açayım bir. Evlerimde olur filan. Şimdi orada size manyak bir exploit göstereceğim. Allah, nereye gitti ekran? Heh, geldim. Şimdi back to game. Ne oluyor? Cancel, cancel, cancel. Cancel diyor. Şimdi böyle bir şey yapmıştım da. Şimdi size şöyle göstereyim. Şimdi bir obsidyeni aldık. Patlamaz obsidyenler biliyorsunuz. Şimdi obsidyeni nasıl yapıyorduk bunu? Obsidyeni buraya yerleştiriyoruz herhangi bir yere. Şimdi obsidyenin üstüne çıkıyoruz. Allah. Obsidyenin üstündeyiz değil mi? Tamam. Açtık. Ne yazıyoruz? Yalnız o işaret nasıl yapılıyordu? İşaretin nasıl yapıldığını unuttum. Olmadı. Evet. O tuşun nasıl yapıldığını şimdi biliyor da olabilirsiniz ama şimdi evet. Şimdi bunu copy character info yapsak olur mu acaba? Back to game T olmuyor ya. Evet, büyük bir patlama gösterecektim ama o tuşu bulamadım. Her neyse. Gerek yok öyle bir patlamaya da. Şimdi obsidian'a da gerek yok. Şimdi TNT'leri alalım. Aklımda fikir var. Şimdi nasıl oluyordu o iş? Şimdi obsidian'i alıyoruz. Bir uçalım da. Şöyle yapıyoruz işte obsidian'i. Evet işte buradan da birleştiriyoruz. Her neyse TNT'yi alıyoruz.